Mersin'de Eğitim Sen üyesi eğitim emekçileri sınav değil mesleki itibar, eğitim öğretim ödeneği ve banka promosyonlarının yenilenmesi için ilgili alanlara inerek taleplerini haykırdı.
Uygulanmalıdır. Siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin asli bileşenlerinin görüşünü almadan
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Mersin Şubesi, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun iptal edilmesi, öğretmenlere angaryaya dönüşen seminer sınav sürecinin durdurulması, ekonomik ve özlük hak kazanımlarının ayrımsız uygulanması ile ilgili sokağa indi.
Ve taleplerini dikkate almadan hazırlanmış, eğitim emekçilerinin büyük eleştirilerine rağmen yandaş sendikanın desteğiyle iktidar tarafından yasallaştırılmıştır.
Eğitim Sen üyesi eğitim emekçileri Özgür Çocuk Parkı'nda buluşarak sınav değil mesleki itibar, eğitim öğretim ödeneği ve banka promosyonlarının yenilenmesiyle ilgili alanlara inerek taleplerini haykırdı. Burada bir basın açıklaması yapan Eğitim Sen Mersin Şube Başkanı Mahmut Sümbül, siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin asli bileşenlerinin görüşünü almadan masa başında hazırlanmış meslek kanunu ile eğitimcilerin, emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının tek taraflı olarak düzenlendiğini savundu. Sümbül, Anayasa Mahkemesi süreci devam ederken öğretmenlik yayınladığını ve öğretmenlik kariyer basamakları sürecinin uygulanmasına başlandığını anımsattı.
Öğretmenlik Meslek Kanunu iptal edilmeli, öğretmenlere angaryaya dönüşen seminer sınav süreci durdurulmalıdır. Ekonomik ve özlük hak kazanımları ayrımsız uygulanmalıdır. Siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin asli bileşenlerinin görüşünü almadan masa başında hazırlanmış meslek kanunu ile eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarını tek taraflı olarak düzenlemektedir. Bu kanun muhatap olan öğretmenlerin iradesi dışında onların hakları ve taleplerini dikkate almadan hazırlanmış, eğitim emekçilerinin büyük eleştirilerine rağmen yandaş sendikanın desteğiyle iktidar tarafından yasallaştırılmıştır. Anayasa Mahkemesi süreci devam ederken yönetmelik yayınlanmış ve öğretmenlik kariyer basamakları sürecinin uygulamasına başlanmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin bir an önce bu haksız süreci durdurmaya yönelik olarak karar sürecini hızlandırmasını talep ediyoruz. Ayrıca sendikamız tarafından yönetmeliğin bütün maddelerine ilişkin Danıştay'a açılan iptal davası da kamu vicdanını yaratacak eşitsizlikler ortaya çıkmadan bir an önce sonuçlandırılmalıdır. Sendikamız bu kanuna dair sürecin en başından bugüne itirazlarını yükseltmiş, gerek eylem ve etkinliklerle, gerekse hukuksal mücadeleyle bu kanunu ve bağlı süreci durdurmaya çalışmıştır. Ne yandaş sendika gibi kanunu desteklemiş ne de iyileştirmeler, kısmi düzenlemeler talep etmiştir. Kanuna muhalefet eder gibi gözüküp üyelerini sınava hazırlama tutumuna da girmemiştir.
Eğitim emekçilerinin bu kanun ve yönetmelik kapsamında angaryaya dönüşen seminer kıskacına alınmasını da, sınavı da, kariyer basamaklarını da karşı olan sendikamız bu kanunun ve yönetmeliklerin bir an önce iptal edilmesini, öğretmenlere yaşatılan anlamsız nitelik kazandırmayan ve tersine öğretmen emeğini değersizleştiren bu sürecin bir an önce durdurulmasını talep etmektedir. Ekonomik krizin derinleştiği bu dönemde eğitim emekçilerinin ekonomik ve özlük hak kazanımlarının kariyer basamaklarına ve sınava endekslenmesini asla kabul edemeyiz. Hiçbir ayrım yapılmadan yoksulluk sınırının üzerinde.